Annenin ölümünün dilbilgisi grameri olmuyor ki Eda. İnsanın annesinin ölümü zaten hayatın anlatım bozukluğu. Tarık Tufan, Şanzelize Düğün Salonu.
Bir kibrit alevinin geçici ışığında görünüp kaybolan eşya gibi birçok hatıralar parlayıp sönüyordu. Peyami Safa'dan Fatih Harbiye.
Hayatım boyunca tek bir düşünceye saplanıp kalmış monoman insanların her türü hep dikkatimi çekmiştir. Çünkü bir insan kendini sınırladığı ölçüde sonsuzluğa da yaklaşmış demektir. Özellikle dünyaya sırt çevirmiş gibi gözüken bu tür insanlar özel malzemeleriyle kendilerini karıncalar gibi tuhaf ve gerçekten bir defaya özgü küçük bir dünya modeli inşa ederler.
İnsanın bütün alışkanlıkları kötüdür ve en önemlisi hiçbir hayvan kendi türünden olanlara zorbalık etmemeli. Güçlüsü güçsüzü, akıllısı akılsızı, hepimiz kardeşiz. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmemeli. Bütün hayvanlar eşittir.
Neşesi yağmalanmış bir bayramdan geriye ne kalır?
Gençlik soyludur, yalansızdır, özverilere girişebilecek güçtedir, çıkarlardan uzaktır. Honore de Balzac, Vadideki Zambak.
İşler tehlikeli olunca birileri vazgeçmeli, kaybetmeli ki diğerleri kazanabilsin.
Kovalanmak korkunçsa yalnız bir insanın kovalanması dehşet vericidir. Çünkü ne korkunun dehşetinden sığınabileceği bir arkadaşı, ne sokağa çıkmadan etrafı kolaçan ettireceği bir kardeşi, ne de "Korkacak bir şey yok." diye yalan söyleyebilecek bir dostu vardır.
Madem böyle, o zaman böyle değilmiş gibi yaşamaktan başka çaremiz yok. Ama gelecek benim için hâlâ kapkaranlık ve bomboş.
Bir katilden daha cani insanlar gördüm. Umudumuzu öldürenleri gördüm. Dostoyevski, Suç ve Ceza.
Çünkü karanlık senin kafanda. Onu aşamazsan, ona takılı kalırsan hiçbir aydınlık seni gerçekten aydınlatamaz. Oysa bana göre karanlık diye bir şey yok. Karanlık, gölgeye asıl sanmaktır. Ferdipli Sinha, Mehmet Ali Bulut.
Çünkü insanların büyük bölümü birçok güzelliği göremezdi. Büyük bölümü birçok güzelliğe dokunamazdı. Onlar birer uyurgezer gibi geçip giderlerdi güzelliklerin yanından. Ya da kafalarına taktıkları başka bir güzelliğin peşinden koşarken onun uğruna birçok güzelliği de ayaklarının altına alıp hiç farkına varmadan acımasızca ezerlerdi.